Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi iki Mart Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana tahminlerimiz de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. İsteyenler, dileyenler bize katıl üyesi olarak da desteklerini gösterebilirler diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar tahminlere. İlk yarış beş çeyrek geçe başlayacak. Burada arkadaşlar dokuz koşulu bir program var. iki altılı var. Son yarış dokuz buçukta bitiyor. İlk altılı birinci koşuyla, ikinci altılı ise dördüncü koşuyla birlikte saat yedide başlayacak diyoruz ve bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. İlk altının ilk ayağı beş çeyrek geçe altı safkanın start alacağı handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar burada Mertcan Çelik'le birlikte sekiz gün evvel en son bir galibiyet elde etmiş olan Lucky Fest iki numara dikkat. Bir de e, Bavi Kalinoğlu üç numara Hışman Çizik'le birlikte start alacak olan safkan dikkat diyorum. Buraya iki üç yeterlidir. İsteyenler buraya bir numara Altın Steps'i de ilave edebilirler. O da bir hafta evvel ikincilik elde etmiş bir safkan olarak göz önüne çıkıyor. Buraya dediğim gibi iki üç, isteyenler bir numara ilave ediyoruz. İkinci koşu Maiden dişi dört yaş Arap atları bin yedi yüz kum pistte çıkacaklar. Mustafa Çiçek de bir numara Rüyanın Kızı, iki numara Amira İbrahim Ali Ketme ile start alıyor. Burada bu iki safkan kesinlikle yazılsın. Bir de Hışman Çiziği Minci altı numara Oyamer, o da son yarışta bir dördüncülük aldı. Daha evvel ikinciliği de var. E, bu üç safkan arkadaşlar bütün kuponlarda ayrılmasın. Daha fazla ilave yapmak isteyenler varsa tabii ki genişletebilirsiniz kuponlarınızı. Lakin ben burada bir, iki, altı diyorum. Geçelim üçüncü koşuya. altı buçukta koşulacak altı safkan start alıyor. yedi presenin de ilk ayağı aynı zamanda şart beş x'li bir koşu. dört yaş Arap atları iki bin mesafe kumda çıkacaklar. üç yaşından beri şart beşini doldurmamış olan safkanlar start alıyor. Uzay Destanı Tolga Yıldız'la birlikte burada favorimdir. Yanında da Dağın Ateşi e, kesinlikle yazılmasını öneririm dört numaranın. İki safkan da iyi konumda geliyorlar. E, Dağın Ateşi'de bir de Hışman Çizik binecek. Burada bir sert binişle birlikte üç kiloluk bir farkı da kapataraktan e, bir iyi bir yarış koşarak burada e, yarış kazanma ihtimali vardır bu safkanın. O yüzden iki dört diyoruz buraya. Geçelim dördüncü koşu arkadaşlar. on dört handikap dört yukarı İngilizler iki bin mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar burada Baba Sadık Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak olan safkan sekiz gün evvel bir ikincilik elde etti. Onu yazıyoruz. Black Adler yine yedi gün evvel ikinci olan bir safkan üç numara. Bir de bir numara Minigun. O da yine bu sezon bir iki üç iki şeklinde geldi son yarışlarında. Burada arkadaşlar tercihimiz bir numara, üç numara ve ve beş numara şeklindedir. bir, üç, beş diyoruz arkadaşlar buraya. Ee, geçelim bu şekilde. beşinci koşu İhsan Kaya koşusu arkadaşlar. beş safkanın start alacak. Savade altı, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar ben burada bir kere şunu söyleyeyim. Öncelikle bunu belirtmekte fayda var. iki numara çok kaliteli bir safkan.
dört numarada yine e, bu grup içerisinde yarışabilecek iyi bir isimdir. E, diğer iki safkan da yine tabii ki e, bu gruptan birazcık daha belki aşağıda olsa da yine iyidir. Ancak ben burada arkadaşlar bir numara Master of Puppets tek diyorum. iki altılıyı birden e, Master of Puppets'la banko deyip Mehmet Kaya ile birlikte geçiyoruz arkadaşlar. Ya bu safkanın kalitesini anlatmaya gerek yok zaten. altı yarışta üç galibiyet, son yarışlarında üç iki, e, bir tane de bir daha ikinciliği var. Yani altı yarışta üç kez birinci gelmiş, yüzde elli e, başarı oranı var. Yani bu yarışı e, yani her, her koştuğu iki yarıştan birini kazanıyor bu safkan. Haliyle bu yarışta kazanması çok muhtemel. Bu yüzden biz bir numara Master of Puppets banko diyoruz. Son yarışta da on beş gün evvel ikinci geldi bu safkan. Şu an için ben tek diyorum, banko diyorum. iki altılıyı birden bağlıyoruz orada. Altıncı koşu arkadaşlar, kısa vade altı dört yukarı Arap atları bin dokuz yüz kum. Bir numara Emir Soy, dikkat aman dikkat, büyük favori. Yanına Hışman Çizik'le birlikte Baba Arif. Ee, çok iyi bir safkan, yine burada yazılması gerekiyor. bir üç küçük kupondur arkadaşlar. Dileyenler Derviş Bey Kadir Tokaçoğlu ile birlikte start alacak olan safkanı ilave edebilirsiniz. Ee, bir de arkadaşlar e, bu safkan on dört gün evvel ikinci oldu. Bu sezon beş beş üç iki böyle bir üzerine koyarak geliyor. Burada bir sürpriz yapabilir. Hani bir ve üç e, bahsettik ama bir anda bir sürpriz olarak yedi numara çıkabilir. Geniş kuponda mutlaka değerlendirilsin. Aynısı Hekimoğlu için de geçerli. O da İlker Soyat'la start alacak olan safkan sekiz gün evvel bir üçüncülük elde etti. Daha evvel de bir üçüncülüğü daha mevcuttu bu safkanın. Ee, daha büyük sürpriz arayanlar dört Nal Bey arkadaşlar. Tolga Yıldız da start alacak. Son iki yarışı dokuz ve sıfır şeklinde. Gördüğünüz gibi ilk ona girememiş ve dokuzuncu olmuş. İki yarışı var. Ancak bu sezonu üç galibiyetle başladığını unutmamak lazım bu safkanın. İhmale gelmez, geniş kuponda mutlak surette yazılması gerektiğini düşündüğüm isimlerdir bunlar arkadaşlar. bir ve üç küçük kupon, yanına iki dedik. Ondan sonra yedi ve yedi ve sekiz burada arkadaşlar e, genişletilmiş kupondadır. Tekrarlıyorum, bir üç küçük kupon, yanına iki, yedi, sekiz geniş kupon olur diyorum burası için. Geçelim yedinci koşuya arkadaşlar. altı safkan start alıyor. Şart beş dişi bir mücadele. dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada öncelikle üç numara Hellstorm Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak olan safkan iki yarıştır galip geliyor. Bunu bir kere belirtmek lazım. Belirtmemiz gerekiyor. Bu safkanı kesinlikle ihmal etmeyin, yazın. Ancak burası çok kuvvetli e, safkanlarla e, çevrilmiş durumda. E, baktığımızda bir numara Caliente e, on beş gün evvel bir altıncılığı var ancak iki yarış üst üste bu sezon kazanarak başladığını unutmamak lazım. Bu safkanın Tolga Yıldız'da start alacağını görüyoruz arkadaşlar. altmış kiloda iki kiloluk bir dezavantajı var. Ee, özellikle elli sekiz kilodaki iki ve üç numaralı rakiplerine kıyasla. Ancak yine de bu safkanın burada şansı e, olacaktır. E, ihmal etmeyin derim. Bir numarayı yazın derim.
iki numara Commitment arkadaşlar. Hışman Çizik'le start alacak. Bu safkan da son yarış yedinci geldi ancak belli ki yarış esnasında ufak bir problem yaşamış olacak ki otuz üç günlük bir arayla geliyor. E, safkanın bir takım sıkıntıları vardı anladığım kadarıyla. Ya bunlar sakatlık değildir. Onu belirteyim. E, yani ciddi bir problem değildir. O problemler giderilir. O e, ufak tefek e, problemlerdir bunlar. Yani ciddi bir sakatlık söz konusu olmaz böyle durumda. Bunlar giderilir. Safkan hazırlanır. Sahaya sürülür. E, şu anda da ben hazır olduğuna eminim. Yine de bir idmanlarını da göstereyim sizlere. elli bir altmış yirmi beş, yani çok net bir şekilde bu safkan yarışa hazır. Kesinlikle bir şüpheniz olmasın. Arkadaşlar dört ve altı numarada yine burada yarışa hazır olduğunu düşündüğüm diğer safkanlar. O yüzden burada özellikle altı numara Sweetie Bella Nevzat Avcı ile start alacak. E, on beş gün evvel beşinciliği var bu safkanın. E, Toriçem de yine on beş gün evvel yarış kazandı. Alican İnci ile Apprentice ile start alıyor. Arkadaşlar hazır yazmışken beş numara Daniela's Daughter'da yazıp e, burayı hepsi diye geçebilirsiniz geniş kuponda. Küçük çekler içinse şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burası için bir iki üç küçük kupondur. E, orta ölçek bir kupon vermiyorum. Direkt geniş kupon hepsi diyoruz buraya. E, küçük kuponda bir iki üç, geniş kuponda hepsi diyoruz. H diyoruz. Altı atı yazıp kapatıyoruz burayı. sekizinci koşuya gelelim. dokuzda koşulacak Maiden dişi dört yaşlı Arap atları bin yedi yüz mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada ekürüler var. Çilek kokusu ve deli bal. E, çilek kokusu burada avantajlı gördüğümüz safkandır. on dört gün evvel, iki hafta evvel bir ikinciliği var bu safkanın. E, bu sebeple beş numaraya öncelik veriyoruz. Yanına mutlaka bir numara Bilşen Nevzat Avcı ile start alıyor. on beş gün evvel beşinci olmuş bir safkan. Daha evvelden ikinciliği de var. Meydandan e, çıkmaya çok yaklaşmış. Gelir düzeyi olarak da rakiplerinden daha fazla gelir elde etmiş bir safkan şu anda. Hakeza Şeref'in kızı yine önemli bir isim. İbrahim Ali Ketme ile start alıyor. sekiz gün evvel bir ikinciliği var. Bu sezon altıncılıkla başladığı serüveninde dört üç iki şeklinde gitgide iyileşen bir performans, bir grafik çizdi. Bir de arkadaşlar burada Hışman Çizeyim İnci'ye birazcık daha sürpriz bir isim. on beş gün evvel dördüncü olan Umut Sensin arkadaşlar, dokuz numara e, yazılması muhtemel bir safkandır. Kesinlikle bunu da değerlendirmeye alın derim. Ee, özel bir şekilde bir sıralama yoktur ancak bu safkanların hepsinin yazılması muhtemeldir. O yüzden e, normal numaralarla birlikte veriyorum arkadaşlar. bir numara, beş numara, yedi numara ve dokuz numara. Dileyenler burada ehli keyfi de değerlendirmeye alabilir ancak şu anda grup birazcık sert kalıyor ehli keyif için. Bir ikinciliği var ancak beş gün evvel Çim pistte sekizinci koş olup e, kötü bir performans sergilediği için ben bu safkanın burada birazcık daha e, yorgun bir şekilde start alacağını düşünüyorum. Bu grupta şansı az olacaktır. O yüzden iki numarayı pek önermem yazmanızı. Ancak genişletiyorsanız eğer tabii ki onu da burada düşünebilirsiniz. Benim önerim arkadaşlar bir, beş, yedi, dokuz şeklindedir burası için.
Geçelim dokuzuncu koşu arkadaşlar. Son yarış on dört handikap. beş yukarı Arap atları bin iki yüz mesafe, kısa bir yarış, kum pistte hemen koşulacak bir koşu. Gördüğünüz gibi on dört safkan var. İkisi ekürü olmak üzere burada start alıyorlar arkadaşlar. Ekürlerden Hanım Sultan'a dikkat derim. Bu mesafede hem iyi gidiyor. bir yirmi bir altmış dokuzluk bir derecesi var. Son yarış kötü geldi ama bir önceki yarışını kazandığını mutlaka e, dikkat etmenizi istiyorum. E, bu safkanın yirmi beş günlük bir arası var. Gayet iyi bir şekilde hazırlandığını düşünüyorum. Bu mesafede de çok iyi gidiyor. Şu anda baktığımızda bu pistte elde edilmiş. Aynı zamanda diğer pistleri de kıyasladığımızda en iyi dereceye sahip olan isim konumunda bu isim. Yanında da Nevzat Avcı ile birlikte Özbilgin on numarayı yazın. Onun da yine işi var. Burada göstereyim. İyi durumda olan bir safkan. Gördüğünüz gibi Özbilgin elli altı kırk yirmi altı altmış şeklinde bir idmanı var. Kesinlikle değerlendirmesi gereken bir safkan. Aynı zamanda arkadaşlar Özbilgin bir yirmi bir seksen dokuz ile birlikte buranın en iyi ikinci derecesine sahip olan safkanı konumunda. O yüzden burada bu iki safkan özellikle değerlendirilsin. altı ve on. Yanına bir de üçüncü en iyi derecesi olan bir yirmi bir doksan bir olan bir de Mahmut Turan'la start alacak. Çok yakın beş numarayı da yine değerlendirmeye almanızı öneririm arkadaşlar. Burada beş, altı, on şeklinde üç safkan veriyoruz. E, ile, isteyenler ilave yapabilirler buraya tabii ki başka atları. E, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. E, tekimizi verdik. İki altılıyı birden bağlayan e, yerde biliyorsunuz ki tekimiz Master of Puppets beşinci koşuda arkadaşlar. Dikkat diyorum. E, burada e, ikinci altının ikinci ayağı, birinci altının da sondan bir evvelki ayağı, beşinci ayağı arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Adana videomuz yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Dileyenler katıl üyesi de olabilirler bize diyorum. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Herkese de bol şanslar diliyorum.